Evet. Bugün endodontide kullanılmakta olan üst kuşak apeks bulucuların çalışma prensipleri ve teknik detaylar hakkında bazı konulara bir ilginizi çekmek istiyorum. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi bir örnek cihazın şase probunu osiloskopun şasesine bağladım. Ölçme probunu da bir kanal eğrisine takarak ölçme probunu da osiloskopa bağladım. Şimdi cihazı çalıştırıyoruz. Evet. Şimdi ekrana gelen sinyale bakalım. Bu sinyal dikkat edilirse iki farklı sinyalin üst üste binmesiyle meydana gelmiş. Yani iki sinyal üst üste çakışmış. Bunlardan birincisi şu kare dalgadır. İkincisi ise aralarda gördüğünüz küçük küçük pulslar şeklinde gördüğünüz daha yüksek frekanslı bir başka kare dalgadır. Bunların tepe değerleri 25 mV pozitif, 25 mV negatif olmak üzere artı eksi arasında 50 mV'luk bir potansiyel farkı gösteriyor. Ölçüldüğünde bunu 50 mV olarak ölçüyoruz. Evet. Şimdi birinci sinyale gelelim. Bunun tepe değeri 0,5 milisaniyedir. 0,5 milisaniyedir. Interpulse time'da 0,5, toplamı 1 milisaniye yapıyor. 1 milisaniyede 1 kHz'lik bir kare dalgaya karşılık geliyor. Demek ki sinyallerden birincisi 1 kHz'lik bir kare dalga. Şimdi ikinci sinyali ölçelim. Buranın zaman eksenini biraz genişletelim. Aha. Evet. Yoğunluğunu biraz arttıralım. Evet. Şimdi tepe değerini ölçtüğümüzde bunun 25 mikrosaniye olduğunu görüyoruz. Şurası 25 mikrosaniye. 25 mikrosaniyede interpulse time var. Topladığınız zaman burası 100 mikrosaniye yapıyor. 50 mikrosaniye yapıyor. 50 mikrosaniyeyi çevirirseniz 20 kHz'lik bir sinyale karşılık geliyor. O halde özet olarak söylemek gerekirse bir apeks bulucunun probları arasında ortaya çıkan sinyal bir tanesi 1 kHz'lik bir kare dalga, diğeri ise 20 kHz'lik bir kare dalganın üst üste binmesiyle, çakışmasıyla oluşmuş kompleks bir sinyaldir. Ayrıca tepe değerleri de 50 mV'luk bir potansiyel farkı gösterir.